Efendim merhabalar. Yeni bölümüyle daha karşınızdayız. Diyarlardan Gönüllere programıyla geçmişimiz ile geleceğimiz arasında köprü kurmaya devam ediyoruz. Bugün Hünkar Kasrı'nın içindeyiz. Bulunduğumuz oda padişahların istirahat ettikleri, namaza geçmeden önce istirahat ettikleri bir oda. Burası adeta diğer odalarıyla birlikte dinlenme odası, işte diğer sultanların, valide sultanların ve hanım sultanların odaları da var. E, ve bekleme odası var, işte padişah mahfiline geçen yer var, yukarı çıkan o yol var, atla birlikte çıkılan burası aslında bir nevi Topkapı Sarayı'nın bir minyatürü. Efendim işte burası e, Hünkar Kasrı, daha doğrusu Yeni Cami Hünkar Kasrı geçiyor. İstanbul Ticaret Odası'nın muhafazası altında. E, restorasyonunu onlar yaptırmışlar. Hatta bu restorasyon ödül almış ve e, ziyarete de onlar tarafından açılıyor. Ziyaret ücretsiz. Bütün dinleyicilerimizin gelip burayı ziyaret etmelerini tavsiye ederiz diyoruz ve yeni hikayemize de burada başlıyoruz. Konumuz ise Fatih Sultan Mehmet Han. Efendim, İstanbul kuşatmasında, bugün İstanbul kuşatmasına götüreceğiz sizi. Orada gerçekleşen manevi bir hadiseden bahsedeceğiz. Bunun sebebi de şu, yani Osmanlı Devleti'nin nasıl İslamiyet'e olan bağlılığı, onların emir ve yasaklarına karşı olan tabiyeti neydi, nasıldı, ne raddedeydi, padişahların manevi halleri nasıldı, onunla ilgili bir kıssa bu. Efendim İstanbul kuşatmasının en çetin geçtiği sıralardan bir tanesindeyiz. E, o sıralarda böyle ilginç bir söylenti duyulur. İşte ordunun susuz kalmaya başladığını, askerlerin yeterince suya doyamadıkları ve ihtiyaçları olduğu kadar su alamadıkları söylentisi dolaşmaya başlar. Ve bu söylenti gittikçe büyür büyür ve ordunun su kaynaklarının tükendiği, suyunun kalmadığı ve yakında kuşatmanın kalkacağı gibi bir söylenti çıkar ortaya. Tabii Fatih Sultan Mehmet Han, işte Çandarlı Ali Paşa var yanında, Sadrazam ve diğer devlet adamları bundan dolayı üzülürler. Tabii bazı hin niyetli olanlar, bazı kötü niyetli olanlar da sevinir kuşatma kalkacak diye. Fakat Fatih Sultan Mehmet Han kararlıdır. İstanbul alınacaktır. Ya ben İstanbul'u alırım ya İstanbul beni alır Diyecek kadar ve bunu yapacak kadar gözü kara ve kararlıdır. Hemen ordunun sakabaşının çağrılmasını emreder. Sakabaşı ordudaki o su ihtiyacını karşılayan, onları koordine eden, organize eden kişidir efendim. Hemen bulurlar. Ali Efendi diye birisidir. Böyle nurani, orta yaşlı nurani bir zattır. Hemen bulurlar, getirtirler. Sırtında güğümüyle beraber, işte o suları taşıdığı o e, güğümüyle beraber padişahın huzuruna girer. Padişah sinirlidir, endişelidir, biraz da tabii gergindir hadiseden dolayı. Fakat o odadan içeri girince onun nurani yüzü, o mübarek halinden etkilenir. Biraz hani şey olur, yumuşar. Biraz daha hani konuşmasını toparlar ve kendisine şöyle sual der. Der ki, ordu susuz kalmış, neden gerekli tedbirleri almazsın Ali Efendi diye. Tabii ne kadar kendisini dizginlese de, ne kadar sakin konuşsa da o bir celal var. Koca imparator, koca Osmanlı padişahı bir celal var ve İstanbul'u almak üzere bunun verdiği bir tabii şey de var. Buna rağmen Ali Efendi hiçbir hani yüzünde, halinde, hareketinde bir panik, bir endişe, bir sıkıntı, bir belirtisi yoktur. Gayet sakin vaziyettedir ve aynı şekilde padişaha da cevap verir. Padişahım, hünkârım, e, müsterih olunuz, üzülmeyiniz. Ordumuzun yeteri kadar suyu vardır. Suyla ilgili bir problemimiz yok. Merak buyurmayınız diye cevap verir. Sonra devamını getirir ama der ki, hatta sultanım ne kadar çok suyumuz olduğunu görmek istiyorsanız sırtımdaki güğünü, yani su, kur, su kırbasını e, göstereyim, içinde ne kadar su olduğunu görün der. Ve çıkartır su kurbasını, padişaha doğru uzatır, içine bakın der. Padişah bir an anlamaz ne demek istiyor diye, hani koskoca ordudan bahsediyor, bir su kurbasına baktırıyor, ne demek istiyor acaba diye. Fakat hani uzatınca gayri ihtiyarı o da yanındaki Halil Paşa ile birlikte böyle uzanır bakarlar. Bir bakarlar ki efendim o ufak su kurbasının içerisinde bir derya var. Şarıl şarıl sular akıyor. İşte bunun keramet olduğunu, Ali Efendi'nin de aslında Allah-u Teala'nın sevdiği kullardan, sevdiği zatlardan bir tanesi olduğunu anlar. İyice artık e, yelkenleri indirir. Daha hoş bir, daha bir e, hoş bir seda ile kendisine cevap verir. Çünkü merak ettiği bir soru var. Peki Ali Efendi, madem orduda su ihtiyacımız, su sıkıntımız yok, yani e, niye peki askerimiz suya doymuyor? Bu sıkıntı, su sıkıntısı problemi, söylentisi nereden çıkıyor diye kendisine sual eder. Ali Efendi de şöyle buyurur. Hünkârım, Askerlerimiz maşallah, Allah-u Teala nazardan saklasın, müthiş bir mücadele misali göstererek İstanbul surlarını aşındırmaya, o surları geçmeye, İstanbul'u fethetmeye gayret ediyorlar. Fakat onlar o haldeyken terli terli gelip benden su istedikleri zaman, su vermeye yeltendiğim zaman o halde su verirsem onların hastalanacağını düşünüyorum. Bu sebeple doyana kadar su vermiyorum. İhtiyaçları az kadar bir su veriyorum. O susuzluklarını giderdikten sonra tekrar geri dönüyorlar. Eğer terli terli o haldeyken ben doyacakları kadar su verirsem hem şişerler, hareket edemezler. Bir de hasta olurlar. Maazallah ordu hasta olur, fetih gerçekleşmez der. Sakabaşı'nın bu cevabını duyunca Fatih Sultan Mehmet Han çok sevinir. Hem ordunun içerisinde orduyu bu kadar çok düşünen bir kimsenin olmasını, hem de böyle alim zatların, zaten sırf Sakabaşı Ali Efendi değil efendim, İstanbul'un fethinde birçok manevi evliyalar, zatlar, alimler ve kırklar, yediler fetihte hazır bulundular. İşte bu Sakabaşı Ali Efendi de onlardan bir tanesiydi. Böyle bir Sakabaşı'ya sahip olmasından dolayı da çok sevinir, çok mutlu olur. Fakat efendim Sakabaşı Ali Efendi hani sırrı ifşa oldu. Yani kendisini bu zamana kadar saklamış. Böyle Allah-u Teala'nın sevdiği kullar keramet göstermekten kaçınırlar. Kendi sırlarını ifşa edilmesinden üzülürler, istemezler. Fakat orada mecburen böyle bir hadise olduğu için üzülür ve sırtındaki o su kabını alır yere atar. Ve yere düşer, o sır su kırbası orada parçalanır ve parçalandığı yerden adeta bir kaynak suyu çıkar. Ve orayı hemen Fatih Sultan Mehmet Han güzel bir çeşme yaptırır ve oraya e, Sakabaşı Ali Efendi'nin ismi verilir. Ve bundan sonra Ali Efendi Fatih Sultan Mehmet Han'ın hitabıyla Derya Ali Paşa olarak ne olur efendim? Nam salar. Osmanlı ordusunun durumu, maneviyatı bu şekildeydi. Bunu bu şekilde sizlere bu bölümde anlatmaya çalıştık. Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'un fethi ve sadece bir ordunun sakabaşının bile ne kadar manevi bir güçte olduğunu anlatmaya çalıştık. Bu şekilde bu bölümü burada noktalıyoruz. İnşallah başka bölümlerde başka kıssalarla birlikte olmak üzere. Sağlıcakla.